Herkese merhaba. Ben şimdi evden çıktım, giyindim. Şöyle siyah bir deri ceket giydim. Biraz önce size arkasını göstermiştim. Converse'lerimi ve mom jean'imi giydim. Her zamanki arka planımdan size sesleniyorum. Geçtiğimiz günlerde Damla'nın doğum günü vardı. Fakat ben ona bir hediye alamamıştım. Yurt dışındaydı zaten. Ona bir hediye almaya gideceğim bugün. Aslı da beni ekti gelecekti ama gelmedi. O yüzden baş başayız. <laughs> Bir de H&M'den bakmak istediğim birkaç tişört var. Onları da sitesinde görmüştüm. Çok beğenmiştim. Öyle yani. Nereye gidiyorum alışverişe? Bugün Özdilek'e gideceğim. Bu taraflara biraz daha yakın diye. Evden çıkmadan önce bir şey yemeyi unuttum. Şu an torba beni ele geçirdi. Bir tane simit aldım. Onun torbası o da bu arada. Aldığım simit o kadar bayatmış ki yerken resmen çenem yoruldu, çenem ağrıdı. Ama çok açım. O yüzden yemeye devam ediyorum. Şimdi H&M'in erkek reyonuna geldim. Böyle bu grup tişörtleri çok moda biliyorsunuz ki. Ben de şunu beğenmiştim. Bunu deneyeyim diyorum ama bir tek medium'u kalmış. Fiyatı da şöyle. Bir de bu yumuş yumuş battaniye gibi olan şallara da bayılıyorum. Çok güzelleri var H&M'de, yumuşacık. Şu renk mi yoksa bu renk mi daha güzel? Bu tişörtün rengini çok beğendim. Ama yeri çok ince. Ne diyorsunuz? Birkaç tane daha tişört beğendim bu arada. Onlar da burada. Bunun üstündeki yazı çok hoşuma gitti. Ama asıl bu sweatshirt'e bayıldım. Şuradaki yazısına bakar mısınız? Çok tatlı bir detayı var. Bunu alacağım sanırım. Şöyle boyu şöyle aslında. Ama ben böyle yüksek belli pantolonlarla hafif kıvırmayı seviyorum.
Damla'ya hediye almaya diye girdim. Ama şu sol ayağımdaki ayakkabıyı <laughs> çok beğendim. O yüzden acaba kendime de mi alsam ama ikisinin arasında kararsız kaldım. Şu ayağımdaki daha böyle düz, biraz daha spor bir model. Bu da her şeyin altına olacak siyah, hem de topuğu çok rahat, o yüzden yürümesi de rahat olur diye düşündüm. Ama karar veremiyorum tabii ki. Her zaman olduğu gibi. Bu mu, bu mu? Şimdi Mango'ya geldim. Özdilek'teki Mango çok büyük ve her zaman bir şeyler buluyorum burada. Birazcık burada bir şeyler bakacağım. Bir tane böyle siyah bir kabana ihtiyacım var. Kaşe kaban arıyorum. Şöyle şunun gibi ama daha uzunlarından olsa fena olmaz. Yeni sezonda var mı acaba öyle bir şey? Siyah kaşe kaban deyip kaşe kaban dışında her şeyi buldum ama yumuşacık bir şey bu siyah ya. Gerçek olmayan bir kürk tabii ki. Ama çok sıcak tutacak gibi. Yeşil bir süet ceket deniyorum.
Ama güzel oldu. Maviyle de yakıştı.
Yani buna çok bayılmadım. Güzel ama çok mevsimlik yani. Bunu almayacağım sanırım. Şimdi eve geldim. Elim kolum dolu olduğu için çok fazla gezinmek istemedim dışarılarda. Bir de hava o kadar kapalı ki dışarıda böyle gri gri, en sevmediğim şekilde. Şimdi aldıklarımı göstereceğim size. Ama önce şöyle sevdiğim bir şarkı açayım arka planda. Geçen ay favorilerimde göstermiştim, bu şarkıyı çok severek dinliyorum.
Could be like the cool kids, 'cause all the cool kids, they seem to fit in. I wish that I could be like the cool kids, like the cool kids.
Aldıklarımı size böyle daha rahat göstereyim diye torbalarından çıkarttım. Yatağın üstüne serdim. Sol taraftan başlayayım. Denerken görmüştünüz zaten. Damla'ya hediye almak için <laughs> girmiştim. Ama kendime aldım bu ayakkabıyı. Damla'ya aldığımı şu an gösteremiyorum. Çünkü belki onunla görüşüp veremezsem ve bu video yayını açarsam <laughs> görür. O yüzden kendime aldığımı göstereyim.
Ben kendime bu topuklu olan modeli seçtim. Çok rahat çünkü topuğu ve yürümesi mağazada denediğim kadarıyla. Benim tercihim bu yönde oldu. Yakında Damla'da da belki onu aldığımı görürsünüz. Sonra H&M'le devam ediyorum. Bu tişörtü göstermiştim zaten size erkek reyonunda. Bunu aldım. M bedeni vardı bir tek. Böyle bol bol. Bunu severek giyeceğim diye düşünüyorum. Şöyle bir grup tişörtü. Üstünde Guns N' Roses yazıyor grubun ismi. Bir de bakınız ne buldum. Şu bulunamayan beyaz sünger var ya. <laughs> Oradaki H&M'de çok az kalmıştı. 2 ya da 3 tane. Bir tanesini ben aldım. Sonra şöyle 2 tane oje aldım. Böyle sonbahar renklerinde. Bunların isimlerini zaten aşağı yazıyor olurum. Biri böyle biraz daha kiremit tonu gibi. Diğeri de nasıl açıklayacağım bilemedim. Çamur rengi gibi aslında. Sonra LC Waikiki'ye girdim. LC Waikiki'den şöyle bayıldığım bir gri ceket aldım. Kalın kalın. Tam böyle depresyon hırkası gibi. Ama çoğu şeyin üstüne uyacağını düşündüğüm. Ben böyle kışın bu tarz hırkaları çok seviyorum. Bir bunu aldım. Bir de asıl buna bayıldım ya. Şöyle çiçekli bir yağmurluk ama üstte çok güzel duruyor. Her zaman snap çekerken oturduğum giyinme odamın bu yatak köşesinden artık bu vlogu sonlandırıyorum. Çünkü gerçekten yoruldum ve şu yüzümdeki makyajdan artık kurtulmak istiyorum. Şöyle bir üstümü başımı değiştirmek istiyorum. Bana eşlik ettiğiniz için bugün çok teşekkür ederim. Aslı'ya da lütfen, Aslı'ya buraya kanalın ismini yazacağım. Aslı'ya da gidin. Melodi'yi bir daha alışverişte yalnız bırakmaması <laughs> gerektiğini söyleyin lütfen benim için. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yakında yeni videolarda görüşürüz.